Bordo TV'deyiz. Önümüzdeki maça bakalım programıyla karşınızdayız. Trendyol TFF 1. Lig'in 14. haftasında oynanacak maçları değerlendireceğiz Nazım Türknas'la.
Dünyanın en zor ve en zevkli liginde tahmin yapmak da o kadar zor ve zevkli.
Değil mi?
<laughs> Sevgili Bordo TV izleyenleri. Çünkü yapacağınız tahminlerle beraber patlama ihtimaliniz yüksek. Beyefendi gibi. <laughs> Ya da hakikaten çünkü çok zor bir lig içerisindeyiz. Geçen hafta aslında sürprizlere de sahne oldu. Sevgili Ayhan Şensoy, aslında haklısın.
Bu hafta da olabilir yani.
Yani çünkü bu ligde sürpriz aslında sürpriz değil. Bakınız bu ligde sürpriz demek sürpriz değil. Aslında hayatın olağan akışı gibi bu ligde yapılanlar. Mesela işte Adanaspor'un bana göre galibiyeti değil mi?
Bodrum'u mağlup etmesi.
Bodrum kendi evini mağlup etmesi, Urfa'nın yani tek şut isabetli galip gelmesi gibi gibi olaylar, bazı galibiyetler ama sonuçta futbolu biz bu yüzden seviyoruz.
Urfa'nın,
%1'lik ihtimalin peşindeyiz sevgili spor severler.
evet, her zaman onun peşinden gideceğiz diyelim ve 2 Aralık Cumartesi saat 13.30'da Tuzla Spor, Teksüt Bandırma Spor maçı var.
Gideceğiz. Ya Bandırma Spor, şöyle söyleyeyim. Uzayda oynasa maçın saati 13.30. İspanya'da oynasa, İtalya'da oynasa, yarın bir gün mesela Bandırma Spor Süper Lig'e çıktı, Avrupa Kupası'na gitti. Vallahi billahi tallahi maçın saati 13.30. Federasyon sabitlemiş.
Bu arada Japonya'da oynasa mesela yine Türkiye'de 13.30'da geliyor.
13.30. Yani <laughs> bak kardeşim ben boş konuşmuyorum.
Akşam, Japonya'da akşam oynasa.
<laughs> Yani nasıl bir federasyonumuz varsa, nasıl bir maç programlaması varsa, programlama derken programlama yani. Programlama çünkü ya kardeşim şu Bandırmayı gariban buldunuz ya. Her maç 13.30 ya. Her maç 13.30 ya. Yani nasıl oluyor bu sistem? Sevgili Ayhan Şensoy. Yani bağlamışlar 13.30'u.
<laughs> Vallahi değişmiyor o. Onu çok uğraşıyoruz ama olmuyor.
Abi yok ya. Yok yani enteresan bir şekilde. Yazık şu insanlara ya. Vallahi yazık yani. Ha şu var. Bu maçta yine ben maç biletinden bahsedeyim. Çünkü maç tahmininden önce. Maçın biletleri, bakın hiç bilgim yok ama 4000 lira iç saha, 5000 lira <laughs> Bandırma sporları 5000 lira olacaktır.
Bilet fiyatı tahmin edelim. Deplasman mı?
Ben söyleyeyim. Hani genelde o da sabitliyor o tarafta enteresan bir şekilde. Ama bu maç
İlk defa Bandırmalılara sesleniyorum. Gelmeyin bu maça. Para kazandırmayın.
hatta gelemeyin. <laughs> <laughs> Gelmeyin, gelemeyin sevgili Bandırma Sporlar. Evet, doğru söylüyor. Yani 5000 lira maç bileti olmaz zaten hiçbir şekilde.
Olmaz yani.
Böyle bir dünya yok zaten de. Zaten biliyorsun biz programlarımızda Tuzla Spor'da ben kendim, Ayhan Bey bilmiyorum ama ben programlarımızda Tuzla Spor'la alakalı bir yorum yapmayacağım. Çünkü böyle bir karar almıştım. O yüzden Bandırma Spor'dan devam edelim. Zor maç. Kolay gözüken zor maçtan bir tanesi daha.
Zor, zor, zor. Yani artık kestirmek güç gerçekten.
Evet. Ya bu maçta bak dikkat etmen lazım. Bak bu maç aslında bir dönüm noktası sevgili Ayhan Şensoy. Bak şimdi Şanlıurfa'da takıldın kaldın. Orada 3 puanı kaybettin. Bu maçta mutlak surette alman gereken bir maç.
Kayba tahammül yok ya. Çünkü Kocaeli aldı başını gidiyor.
Kayba tahammül yok çünkü ya Kocaeli ve Eyüp aldı başını gidiyor. Şimdi bak bir gidiyor gözüküyor, iki de gidiyor gözüküyor. Şimdi sen ne yapman lazım? Bandırma Spor olarak ya Eyüp'ü ya da Kocaeli'yi yanına alman lazım, altına çekmen lazım. Bunu yapamazsan sıkıntı yaşarsın. O yüzden bence Bandırma Spor'un yani topuyla, tüfeğiyle ama yarım sıfır, ama çeyrek sıfır, ama 3 çeyrek hiç fark etmez. Mutlaka 3 puan alması lazım.
Mümkünse de golü erken bulması gereken bir maç. Yani
Şimdi Tuzla'nın sahası enkaz.
evet.
Stadyum enkaz. Hatta haberini yapmıştım ben. Skorboard da enkaz. Şimdi skorboard'da 1-0 görebilirler mesela ilk başta. Öyle bir skorboard da var. Enteresan bir şekilde. Nereden biliyorsun? Erzurumspor maçında gördük. 1-0'la başlıyor Tuzla Spor. <laughs> Enteresan bir şekilde. Saha enkaz, stat enkaz. O yüzden siz enkaz olmayın. Mutlaka Bandırma Spor kazanması gereken bir maç ve kazanacağını da ben düşünüyorum. İşin açıkçası.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Yani deplasman oyunu çünkü iç sahaya göre daha verimli Bandırmaspor'un.
Evet.
Deplasmanda daha etkili oynuyorlar.
Evet. Evet.
Umarım da galip gelir. Haftanın açılış maçına gidelim biz.
Nereye?
Adana Spor Ahlatçı Çorum maçı.
Aa, güzel.
1 Aralık Cuma akşamı saat 20'de.
Niye şimdi Cuma akşamı iki maç? Niye günler torbaya girdi? Yani cumartesi, pazar. Bak pazar günü 3 tane maç var. Cuma akşamı doldurmuşlar. Ne var?
Şundan önümüzdeki hafta Türkiye Kupası maçı var. O yüzden.
Abi ben anlamıyorum. Şu maç programlama işi var. Türkiye'de yine rezalet ya. Yani cuma akşamı iki maç abi. Yani bilmiyorum da neyse. Adana Spor Çorum FK. Valla Adana Spor deplasman galibiyetini aldı. Bodrum'u üstün çizgiye attı. Kendi evinde farklı oynayabiliyor. Junior Fernandes biliyorsun benim adamım. Fantastik işler yapabiliyor. Çorum FK da aslında tam bir deplasman takımı. Biliyorsun. Bu tür deplasmanı çok seven bir takım Çorum FK. Hızlı adamları var. Aktif adamları var. Sanki bu maç bir parça böyle deplasman takımı yakın gözüküyor.
Ben de Çorum'un nedense kazanacağını düşünüyorum.
Değil mi?
Yani diğer ihtimaller benim için sürpriz olur.
Ha Adana Spor şöyle Ben beraberlik gibi görüyorum ama.
Bu arada Adanaspor baskı yediğinde pozisyon veriyor rakibe.
Evet, evet.
Baskılı bir oyun oynarsanız o kadar da şey değil. Yani takım savunması çok güçlü bir takım değil Adanaspor.
Bir de mucizevi bir pozisyon gerekiyor Adanaspor'a. Yani nasıl mucizevi? İşte Metehan orta yapacak. Efendim söyleyeyim, Oberlin müthiş bir kafa vuracak. Ya da mesela maç gidecek gidecek Junior Fernandes 50 metre top sürecek. <laughs> Topu atacak, gol yapacak gibi gibi. Yani bu tür mucizevi işlere ihtiyacı var. Ama işte her zaman da mucizeler oluyor mu sevgili Ayhan Şensoy? Ona bakmamız lazım.
Çok haklısın. Ama galibiyete daha yakın taraf burada Ahlatçı Çorum Futbol Kulübü gibi geliyor bana.
Evet.
Yine Cuma akşamı 1 Aralık Cuma akşamı saat 20'de son haftaların hatta ligin forma takımlarından Kocaelispor, Ümraniyespor'u konuk ediyor. Daha önceki yayınlarda da bahsetmiştik. Yani Ümraniyespor'un duran top dışında gol bulma şansı çok düşük.
Evet.
Kocaeli'de bir hava yakaladı.
Yakaladı.
Ön alandaki artık rolü herkes ezberledi Kocaeli'de ve
Rolü ezberledi, 11 ezberledi, kadroyu ezberledi.
bu da sahaya ciddi bir şekilde yansımış durumda. Ben Kocaelispor'u yine net favori çıkartacağım bu maçta. Tabii ki sürpriz olursa da bir beraberlik çıkabilir ama Kocaelispor'un nedense zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum.
Kocaeli Spor sağlam geliyor. Nasıl slogan?
Çok vay.
<laughs> Yani her yerden vuruyorum <laughs> bu sloganla. Ertuğrul Sağlam bir kere varsa elinizde cebe hani 1,5 puanı koyun. Bakın bir demiyorum. 1,5'u koyun. Douglas Tanken var. Belitsen var. Kandiyaş'ım var. Barış Alıcım var. Efendim söyleyeyim. Onlar da yetmedi.
Şöyle bir katkı yapayım mı?
Orta Kayan var.
Kocaelispor'da sezonun belli bölümlerinde bazı oyuncular ön plana çıkıyordu.
Ulaşım var.
Şu an hemen hemen her futbolcu form yakaladı.
Evet. İstim üzerinde. Olmadı Atay Turan'ın var. Olmadı Oğuz Ceylan'ın var.
İşte her hafta biri çıkabiliyor bu şekilde.
Evet, evet. Ama biz Douglas Tankeciyiz. Yolundan dönmezem ne varsa Tanke'de var. Tankesi olan kazanır diyorum.
O zaman yine cumartesi saat 13.30'da Ankara Keçiören Gücü Sakaryaspor maçı var Ankara'da.
Ha, zor maç.
Ya evet. Bak kestirilmesi, sonucu kestirilmesi çok
Çünkü Keçiören sağ solu belli olmayan bir kulüp. Yani Keçiören Gücü bakıyorsun en kolay maçlarda mağlup olabiliyor ya da en zor maçlarda gidiyor Çorum'u deplasman yeniyor mesela yani.
yenebiliyor. Sakaryaspor da kolay mağlup olan bir takım değil artık.
Evet.
Hani onu sağladı Tuncay Hoca.
Oturdu, oturdu, oturdu.
Yani yani kazanamıyorsa bile kaybetmemeye alıştı.
Evet, evet, evet.
İyi de bir istikrar yakaladılar. 7 maçtır kaybetmiyorlar.
Evet.
Yine bir beraberlik maçı gibi duruyor bu.
Ben burada büyük oynayacağım. Ben burada büyük oynuyorum. Ey Tatangalar! Ey Sakaryaspor! Bu maç 15.30'u gösterdiği zaman saatler Siyah yeşil yazar. Sakaryaspor buradan 3 puanı koyar.
Alır mı diyorsun? O zaman Sakarya taraftarı da 2,5-3 saat yola çıkıp tadını çıkarsınlar deplasmana gidip
Alır abi. Çok net ifade ediyorum. Bakın Sakaryaspor, senin gibi iddialı konuşacağım. Çok net ifade ediyorum. Ben bu maçta Sakaryaspor'un Delvaye'siyle, Roşi'siyle, Kabongo'suyla, Murat Cem'iyle, Burak Süleyman'ıyla, Nalepa'sıyla tabii ki de kazanacağını düşünüyorum.
%99 kazanır mı?
Ha, olur olmaz. Nalepa demişim, Nalepa beni andı. Nalepa Çorum'du tabii.
Allah'tan şey var şimdi, Keçiören Gücü'nün Şanlıurfa gibi bir kitlesi yok da aksi bir skor çıkarsa fazla tepki almaz.
Hiç. Kendimden eminim. Kendimi seviyorum. Sakaryaspor'u seviyorum. Sakaryaspor devam.
2 Aralık Cumartesi saat 16'da Bolu Spor Eyüp Spor maçı var.
Bak şimdi.
Bak işte Eyüp Spor için zor bir maç olabilir bu gibi geliyor bana.
Geçen sene mağlup olmuştu.
Evet.
Geçen sene mağlup olmuştu.
Kazanmışlardı bu.
Sürprizdi gerçekten. Şimdi Yalçın Hocam bu tür maçları sever. Yalçın Hocam bu maçları daha önce kafasında oynayan bir hoca. Yalçın Hocam tekniği, taktiği, taktisyenliği bilen bir hoca. Burada mesajı veriyorum alttan alttan.
Bu arada akan oyunda da Bolu kolay gol yemiyor artık. Ve onu bir çözdü hoca.
Evet. Son 5 maç tek mağlubiyetleri var.
Savunma tarafını çözdü işin.
Evet. Evet. Bir de bu maçta hedef maçlar. Bak şimdi. Ümraniye yenersin. Sadece Bordo TV konuşur seni. Ama Eyüpspor'u yenersin. TRT Spor, beIN Spor seni konuşur. Doğru mu?
Konuşmuyorlar bu arada.
<laughs> O yüzden Eyüpspor'u yenersen konuşulursun ama şu var. Kardeşim Eyüpspor'da yani ultra lüks. Hani var ya böyle gidiyorsun otellere motellere. Hani işte yarım pansiyon mu?
Pek gidemiyorlar.
Sen gidemiyorsun. Yarım pansiyon mu? Tam pansiyon mu? Hani diyor lüks. Hayır. Eyüpspor ultra lüks. Yani gol kralı forveti Belçika'dan. Prince Ampem'i kuvvetli. Efendim söyleyeyim Caner'i kuvvetli. Yani istim üzerinde hocasıyla, futbolcusuyla, başkanıyla, yöneticisiyle istim üzerinde Eyüpspor kazanması şaşırtmaz. Ama Boluspor'un çelme atması şaşırtır beni.
Çok haklısın. O zaman cumartesi akşamı Astro Enerji Şanlıurfa Bodrum Futbol Kulübü maçı var.
Aman.
<laughs>
<laughs> Aman!
Şimdi Urfa bir taraftarı çeker bu maçı. Bir galibiyet geldi sonucunda uzun bir aradan sonra.
Bu maça gelmeyen kendini Şanlıurfa Spor'um demez. Bu maça gelmeyen bak. Takım galip gelmiş. Takım mucizevi başarmış.
Ve biraz yukarı tırmanmak için de bir galibiyet daha takım böyle bir ateşler yani.
Bu işler bak belli olmaz. Playoff'a dair yakalayabilirsin. Bir havayla. Bak şimdi İrfan Buz hocamın oyununa saygı duyuyorum ve seviyorum. Kendini biliyor, haddini bilerek oynuyor. Çünkü materyal belli, malzeme belli. Savunmada ağırlıklı, hücumda kontrataklarla ve duran toplarla.
Ve hocayı bir konuda daha kutluyorum.
Evet, çünkü malzeme bu.
Alassane Toure'yi de artık monte etti oraya.
Alassane Toure'yi monte etti. Diego Özçakmak Yani sen onu söylüyorsun, ben de bunu söylüyorum kardeşim şimdi yani.
Tamam.
Ve şu var yani bak, Bodrum'da tehlikeli takım. Bodrum tehlikeli takım. Aman bak onlar da mağlup oldular. Normalde ben var ya bu maçta Şanlıurfaspor'un kazanacağını hissederim. Bodrum çünkü deplasmanda biliyorsun evi gibi oynamıyor. Ama aman gaza gelmesinler, aman hücumu fazla düşünmesinler. Şanlıurfaspor için diyorum. Aynı taktikten devam. 5-3-2.
Bodrum Spor bitiremiyor ama işte. Hücum bitiremiyor yani.
Bitiremiyor.
Orada bir sıkıntı var. Sanki böyle 1-1 biter gibi geliyor bana bu maç.
Beraberlik gibi ama derler ya yarım gıdım, yarım tike. Bu teknik tabir kullanıyorum. Yarım tike Şanlıurfaspor bence önde.
O zaman 3 Aralık Pazar saat 13'te 13.30'da bir Ege derbisi diyelim. Manisa Futbol Kulübü Altay maçı var.
Siyah beyaz derbi.
Manisa Futbol Kulübü'ndeki o kötü gidişat Çorum Altay'la kırdı 6 maçlık hasret.
Osman Hoca
Osman Hoca artık bir nefes alır mı?
3 puan yazıyor Osman Hoca. Yazar mısın?
Osman Hoca 3 puan yazdı.
<laughs> Çünkü şundan dolayı yani Altay takımı çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Maalesef yani eldeki imkanları kısıtlı, sınırlı. Hem Manisa'nın da %100 bak demiyorum bak. %99 demiyorum. %100 galibiyete ihtiyacı var. Osman Hocam çok kötü başladı Manisa kariyerine. Çok kötü başladı. Ama ben bu maçta bir de eski takım olduğu için de hatta kaç yıl geçti aradan hala alacakları olduğu söyleniyor.
Altay'da. Var mıymış?
Hala söyleniyor.
Altay'dan alacağı olmayan bir senle ben varım.
<laughs> Olabilir. O yüzden ben lütfen Osman Özköylü'yü
Ben de artık zamanı geldi. Bu arada Eyüp maçının ilk yarısında da bir toparlanma, oyunda bir toparlanma gördüğümü söylemeliyim.
evet.
Hatta son dakikalarda bile bir beraberliği bulma şansları vardı.
Vardı işte son anda, evet.
Dolayısıyla bu maç sanki böyle biraz Manisa Futbol Kulübü'nün rahat kazanacağı bir maç imajı veriyor bana.
Sandro Lima. Yine büyük konuştum.
Büyük konuşmuyorum. <laughs> İmajı veriyor diyorum. Hani pay bırakıyorum.
Büyük konuşmanı bana bırak. Rica ediyorum çünkü <laughs> sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Evet, devam lütfen.
Erzurum Gençler Birliği sondan bir önceki maç Pazar 3 Aralık Pazar saat 16'da.
İç ya iç.
Erzurum Gençler 1-1 mi?
Yaz onu, yaz oraya. Dadaş yaz. Dadaş abi kazanır abi.
Kazanır mı Erzurum?
Şu an Erzurumspor istim üzerinde. Real Madrid oynasa Erzurumspor derim. Abarttım mı? <laughs> Yok yok, hakikaten Erzurumspor şu an mesela taraftarıyla, oyuncusuyla ciddi manada bir kenetlenme içerisinde. Bakın son saniyede Sakarya'da yenecekti aslında. Orada bir avantajı var. Kendi evinde Göztepe'yi en son yendi. Hani iyi oynayarak yendi. Ben o yüzden Erzurumspor'un oyununun bir playoff adayı şeklinde olacağını düşünüyorum. Ve İkinci yarıda da transfer tahtasının açılacağı şeklinde duyumlar var. Onları da ben konuşacağım. Yönetimle alakalı bir seçim durumu var. Yani Erzurumspor iyi günler bekliyor. Ben bu maçta Hakan Kutlu Hoca'nın taktikleriyle beraber mavi beyazlı futbolcuların kazanacağını düşünüyorum. Gollerden bir tanesini de sevgili kardeşim Eren Tozlu'nun atacağını düşünüyorum.
Ben de şöyle bitireyim. Böyle kafamda maç oynuyorum. Yatabare iki Mustafa'nın arasından kafayı vuruyor, bir gol atıyor. Erzurum'un maçı kazanması için iki gol atması lazım.
<laughs> Hep beraber göreceğiz.
Haftanın kapanış maçı 3 Aralık Pazar saat 19'da Göztepe ile Giresunspor arasında. Ben bu maçı direkt şöyle pas atayım. Göztepe yeni hocasıyla çok net favori. Yani %1 dahi vermiyorum. %100.
Ama bak lütfen bak rica ederim bak.
%100. Bak
Ya bak bunları söylüyorsun var ya. <laughs> Ya bu kadar yapma. Yapma. Ayhan Şensoy yapma.
Göztepe'nin puanı kaç şu an? 26 puanda Göztepe şu an benim nezdimde.
Bitirme Göztepe'yi bak.
Benim için <laughs> defteri kapattım. %100 diyorum. Göztepe Giresunspor'u mağlup eder.
Ben de şunu söylüyorum. Gerçekten de Stanimir Stoilov Türkiye liglerine gelmiş. Belki de çok kariyerli bir teknik direktör. Oynattığı futbol tamamıyla agresif bir düzen üzerine, hücumsal zenginliği fazla olan ve kesinlikle kesinlikle alan daraltan ve rakibi baskılayan bir oyun tarzı var. Geçen hafta 20 tane şut atmıştı ve sezonun rekorunu kırmıştı. Göztepe 29 kez de rakip ceza sahasında bulunmuştu. Göztepe için bu maçlar aslında kritik maçlar. Çünkü bu maçlardan toparlayacağı 3-3-6 puanla beraber Göztepe zirve yolunda kaybettiği puanları tekrar toparlayabilir, alabilir. Evet, Giresunspor karşısında mutlak favori Sarı Kırmızılılar ama ben şöyle bir ricam olsun. O Gürsel Aksel Stadyumu artık dolsun çünkü Kokovic'in o kötü defansif oyunu gitti. Yerine bol aksiyonlu, bol hücum zenginliği olan bir takım geldi. Ben de senin gibi düşünüyorum. Göztepe'nin bu maçta galip geleceğini düşünüyorum.
Benim gibi düşünüyorsan %100 demen lazım.
<laughs> Ya senin bu %100'lerin galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü veriler, olaylar bunu gösteriyor. Tabii futbol biliyorsunuz farklı bir oyun tarzı ama kapatalım.
O zaman kapatalım ve istek arzu kısmını sana bırakıyorum. Talep.
Arkadaşlar, dostlar, Romalılar, bakınız TFF 1. Lig'in nabzını biz tutuyoruz. Çünkü maçları özel bir şekilde izliyoruz, çalışıyoruz. Buraya gelmeden önce telefonlarla görüşüyoruz ve size en doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. O yüzden hak ettiğimizi istiyoruz. Fazlasını vermeyin. Hak ettiğimiz nedir? Beğeni, abonelik, yorum ve çan. Biz bunları bekliyoruz.
Yani çok haklısın. 40 günde 3 milyon dolar verip 4 milyon dolar istemiyoruz kimseden.
Hayda. <laughs> Yani illaki bir <laughs> enteresan nokta geldi. Biz hak ettiğimizi istiyoruz. Hak ettiğimizi vereceğinize de inanıyoruz. Haftaya o zaman görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kal.